Merhaba arkadaşlar, Kristal Games TV'ye hoş geldiniz. Ben Tunan. Bugün Happy Wheels oynayacağız. Seri gelebilecek bir bölüm. Çok beğenilen, yıldız alan bölümleri oynayacağım. Şöyle aralarından seçeyim. Şöyle mesela şunu oynayalım. Evet. Şöyle zıplayalım. Aman çocuğum, sana değmeyeyim. Hop. Güzel. Şimdi sen nasıl geçeceğim amca? Kafama Allah'ım korktuğum şey geldi başıma. Hemen bir daha deneyelim. Her map'i iki kere deneyeceğim. Aşağı yukarı 7-8 map oynayacağım. Ama çocuğun kafası gitti. Şöyle zıplayalım. Nereye ya? Şöyle güzel bir atlayış. Aman aman aman.
Oh my god!
Of. Of. Evet. Yapamadık, beceremedik. Devam edelim. Evet, şunu oynayalım. Ve rastgele belirlediğim bölümleri oynayacağım. Seri gelebilecek bir şey. Bir seri olabilir Happy Wheels. Bir daha deneyelim. Hızımızı alalım. Evet, yine beceremedik. Yani iki kere denedim yeter. Şöyle başka gözüme çarpanlardan bakayım. Şurayı yanlış. Bir şey seçiyoruz. Şunu seçelim bakalım oynayabileceğiz mi? Dombili amcam. Tutun amcam. Bırak onu. Hadi amcam. Geç. Geç amcam geç. Çok iyi, çok iyi. Şurada kilosundan geçelim. Evet. Kilosundan geçelim. Zayıf biri. Mesela sen. Sen olur. Senden bu iş olur. Hızlı hızlı bak. Ne güzel geçti. Evet. Bu sefer burada tıkandım. Evet, bu bölümü de geçiyorum. Evet. Diğer bir şeye geçelim. Şunu oynayalım. Space ile tutmam lazım diyor. Şu an tutunuyorum. Evet. Kan gövdeyi götürdü. Benim ayak da koptu.
Şu an tutunuyoruz. Son düzlük, Allah. Çok nefis gidiyor şu an. Ayak, dalak, böbrek hepsi koptu. Zınk diye. Ve evet, yaptık. Güzel bir bölüm. Şöyle aşağı inelim. Şu neymiş? Şunu boş verelim. Şunu oynayalım. Beyler. Evet, burada bir herhalde şey yapacağım buradan. Evet, tam tutunacağım zaman. Evet. Bir daha bir deneyelim. Şöyle. Şunu bırakacak. Evet beyler, bunu çözemedim. Geçeceğim. Şöyle. Direkt şunu seçtim. İnsan yönü. Hop hop. Direkt. Direkt girdi. Dur beyler, bunu yapalım. Hoşuma gitti. Tutunmak gerek galiba. Evet. Güzel. Şu an tutundum abime. Evet. Evet. Bana bir isabet gelmedi dediğim an. Kıçtan bir isabet yedik. Of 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 of. Abi. Evet, herkes şiş kebap oldu. Geçelim buna. Aşağı doğru inelim. Bakalım. Şunu oynayalım. Nasıl yürünüyor? Hiç anlamadım. Beyler. Evet dur. 2 dakika çıktım beyler. Şunu full ekran yapayım. Hemen devam edelim. Şöyle. Başka iki bölüm daha oynayalım. İki map daha. Yine aynısını seçtik. Evet, yine aynısını seçmişiz. Şansımızı bu sefer yapabileceğiz yine. Bu iniyor gibi bir şey. Tamam beyler. Yani ben bunu çözemedim. O yüzden çıkayım. Bak, bunun yerine iki tane daha oynayalım bak. Şöyle biraz daha arttıralım. Biri şu olsun.
Ninja. Of. Bu nasıl? Dur bir daha. Evet, köşede bomba var. Değmezsem çok hoş ama gitti. Bir kere daha. Pogo. Deneyeceğim. Bu sefer olacak. Hayır. Hayır. Salak böbrek gitti. Son kez deniyorum arkadaşlar. Ucunda. Ama Pogo'mu uçurdu ya. Beyler son bir tane daha bulalım. Şöyle şunu oynayalım son kez. Sonra Happy Wheels'ın birinci bölümünü burada bitirelim diyecektim. Ne olduğunu anlamadım. Yani bunu oynamayacağım. Hiç belirsiz bir şey yapmış arkadaş. Evet, son bunu oynuyorum. Ondan sonra bu bölümü bitiririz. Evet, sıkıyor, sıkıyor, sıkıyor. Nasıl sıktı ya o? Evet çocuğum, seni kurtaracağım. Hop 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 hop. Kurşun yedi. Evet. Dalak, böbrek, her şey çıktı. Bir daha deneyeceğim. 3 times'inden bir şeyler yazıyor. 3 times diyor. Kafa, burun, ağız, dalak, her şey çıktı. Bir kere daha deneyelim. Çok güzel. Şuradan bir geçelim. Yani çocuğu bıraktık. Yani. Deniyorum deniyorum olmuyor. Bir kere daha yapayım. Son kez. Evet, son kez bir kere daha deniyorum. Yine çocuğu bıraktım. Haydi bu sefer geçelim. Haydi bu sefer geçelim. Geçemedik. Evet arkadaşlar. Yani böyle bir bölüm oldu. Seri olabilir. Sizin yorumlarınıza bağlı. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.